Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir haftada üç kilo verdiren harika bir bitki çayının tarifini paylaşacağım. Ee, bu bitki çayı inanılmaz derecede metabolizmamızı çalıştırıyor, bağırsaklarımızı çalıştırıyor ve ödem atmamıza yardımcı oluyor. Tabii ki hiçbir bitki çayı tek başına bir etki göstermez. Yediklerimize de dikkat ederek, bol su tüketerek harika sonuçlar elde edebiliyoruz. Şimdi size malzemelerini sayacağım. dört malzemeyle yapılıyor zaten. Oldukça basit. Bütün aktarlarda bulunabilecek malzemelerle. Hadi başlayalım. Çayımızı demleyeceğimiz French press, sürahi veya e, cam şişemizin içine ilk önce sıcak suyumuzu ekliyoruz. Ardından yedi sekiz yaprak açlık otu ekliyoruz. Bunu da aktarlarda çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Bir yemek kaşığı yeşil çay. Yalnız mutlaka aktarlardan aldığımız e, yaprak şeklinde olan yeşil çayı kullanmamız gerekiyor. Poşet yeşil çaylar bu çay için uygun değil. Bir tutam kiraz sapı, üç dilim limon. Yaklaşık yedi sekiz dakika kadar e, demlediğimiz çayımız artık kullanıma hazır. Sıcak tüketmek istemeyenler için ılınmaya başladıktan sonra birkaç kalıp buz, yani birkaç parça buz atarak e, soğutabilirler. İsterlerse, yani seviyorsanız biraz daha limon ekleyebilirsiniz. Daha ferah bir aroması oluyor. Bu çayı bir hafta kullanıp bir hafta kullanmıyoruz. Günde sadece bir fincan içiyoruz. Çünkü e, metabolizmamızı hızlandırdıktan sonra belli bir süre sonra bünyemiz buna alışabiliyor ve tembellik ortaya çıkıyor. O yüzden sadece bir hafta kullanıp bir hafta kullanmıyoruz. Hamileler doktorlarına sormadan kesinlikle bu çayı kullanmasınlar. Şimdiden afiyet olsun.